Cennet ve Cehennem. Allahu Teala önce cennetin süslenip getirilmesini emreder. Ondan gelen çok temiz ve çok güzel hafif bir esinti olur. Kokusu 500 yıllık mesafeden hissedilir. Kalpler huzura kavuşur, nefisler hayat bulur. Ancak dünyada kötü amel işleyenler bu kokuyu duymayacaklardır. Bu esnada cennet getirilip arşın sağ tarafına konulur. Daha sonra Allah cehennemin getirilmesini emreder. Cehennem etrafa korku ve dehşet saçar ve kendini göstermeye gelen görevli meleklere der ki, bilir misiniz ki Allah mahlukatı yarattı. Ona asi olanlara benimle azap eder. Melekler de cevap verir. Hak Teala Hazretlerinin şanına yemin ederiz ki, Rabbinin emrine isyan edenlerden intikam alman için onları sana sevk eder. Sen işte böyle bir gün için yaratıldın. Daha sonra onu alıp getirirler. Dört ayak üstüne yürüyerek gelir. 70.000 bağ vardır. Her bağda 70.000 halka vardır. Dünyanın bütün demirleri bir araya toplansa o halkalardan bir tanesine bile denk olmaz. Her halkanın üzerinde 70.000 zebani vardır. Eğer o zebanilerden bir tanesine bile dağları yerle bir etmesi emrolunsa buna gücü yeter ve onu dümdüz eder. Dünyayı sallayıp yere vurması emredilse bunu da rahatça yapacak güce sahiptir. Cehennemin şiddetli bir soluk alışı, gürültüsü, kıvılcımları ve yükselerek her tarafı kaplayan dumanı vardır. Bu böyle bir dumandır ki bütün etrafı karartır. Mahlukatla arasındaki uzaklık 1000 yıllık bir mesafeye inince zebanilerin elinden kurtulup halkın beklediği yere gelir. Onun tehdit edici bir sesi, şiddetli bir sarsıntısı, mahvedici bir gücü vardır. Bütün mahlukat bu dehşet verici manzara karşısında büyük bir korkuya kapılır ve bu nedir diye sorarlar. Onlara cevap verilir. Bu cehennemdir. Onu buraya sevk edip getiren zebanilerin elinden kurtuldu. Onu yakalamaya güç yetiremediler. Cehennemin dehşetinden herkes irkilir ve müthiş bir korkuya kapılır. Hatta peygamberler bile en yakınlarını unuturlar. Mesela Hazreti İbrahim hak yoluna kurban etmek istediği oğlu İsmail'i unutur. Hazreti Musa kardeşi Harun aleyhisselam'ı unutur. Hazreti İsa kendini babasız olarak dünyaya getiren Hazreti Meryem'i unutur. Onlardan her biri sadece "Ya Rabbim, nefsi, Allah'ım beni kurtar, bugün senden başka bir şey istemiyorum" der. Ancak Hazreti Muhammed Efendimiz şöyle diyecek: Ya Rabbi, ümmetimi selamete erdir, onları kurtar. Hak Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor.
O gün her ümmetin diz çökmüş görürsün. Her ümmet kendi kitabına çağrılır. Bugün yaptıklarınızla cezalandırılacaksınız denilir. Cehennem zebanilerin elinden kurtulması esnasında kininden ve gazabından dolayı tökezler. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Cehennem ateşi uzak bir mesafeden kendilerini görünce onun müthiş kaynamasını ve uğultusunu duyar. Yine şöyle buyurmaktadır. Neredeyse cehennem öfkesinden çatlayacaktır. Yani neredeyse gazabının şiddetinden ikiye bölünecektir demektir. O sırada Resulullah Efendimiz ortaya çıkar ve cehennemin alevinden tutarak ona şöyle der. Dön geriye, sana atılacak olanlar grup grup sana geleceklerdir. Bunun üzerine cehennem şöyle nida eder. Ey Muhammed, yolumdan çekil. Çünkü seni yakmak bana haramdır. O sırada arşın muhafız meleklerinden bir münadi cehenneme şöyle seslenir. Onu dinle, kendisine itaat et. Sonra onu çekip arşın sol tarafına bir yere koyar. Mahşer yerinde toplanmış olanlar onun bu çekilişini aralarında konuşurlar. Resulullah Efendimiz bütün mahlukat üzerindeki korkuyu hafifletir. Çünkü o rahmet peygamberidir. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Resulüm, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. İlahi adalet terazisi. Mahşer yerinde mizan kurulur. Mizan, iki kafesi olan bir amel terazisidir. Arşın sağ tarafındaki kefe nurludur. Sol tarafındaki kefe de karanlıktır. Bu sırada Yüce Rabbimiz mizanın gövdesinin tarafından sır perdesini kaldırır ve bütün insanlar Allah'ı tazim ederler ve onun için secdeye kapanırlar. Kafirler bundan mahrum kalırlar. Onlar secde etmezler. Yüce Allah şöyle buyuruyor. O gün baldır açılır, gerçekten ortaya çıkar ve secdeye davet edilirler. Fakat güç yetiremezler. Resulullah Efendimiz şöyle buyuruyor. Allah kıyamet günü baldırını açar, yani hakikati ortaya çıkarır da kadın ve erkek bütün müminler secde eder. Ben burada hadisi şerifi tevil etmekten kaçındım. Onu inkar edenlerden de yüz çevirdim. Mizanın vasıflarını zikretmekten de imtina ettim. Onu dünyadakilere benzetip misal verenlerin sözlerini de çirkin buldum. Onu sadece ahirete mahsus melekut alemine ait bir terazi olarak zikrettim. Çünkü iyilikler ve kötülükler cisim değil, arazdır. Yani sonradan kazanılmış sıfatlardır. Bu sebeple cisim olmayıp araz olan şeyin tartılması da sahih olmaz. İşte bundan dolayı mizanın melekut alemine ait olduğunu burada ifade etmekle yetiniyorum. İnsanlar secde halindeyken Yüce Allah bir nida eder. Bu sesi uzakta olanlar da tıpkı yakında olanlar gibi aynen duyar. Rabbimiz şöyle seslenir. Ben mülkün sahibiyim. Ben hesaba çeken mutlak kudret sahibiyim.
Sonra Yüce Allah hayvanlar arasında hüküm verir. Haksızlığa uğrayan boynuzluların hakkını boynuzlulardan alır ve kısas yapar. Sonra vahşi hayvanların ve kuşların hesabını görür. Yüce Allah hayvanlara şöyle emreder: Toprak olunuz. Bunun üzerine toprağa dönüşürler ve yer onlarla dolar. Onların toprak olduklarını ve cehenneme girecek bir sorumluluk taşımadıklarını gören kafirlerse hayvan gibi olmayı arzu ederek şöyle diyecektir. Ve kafir, keşke toprak olsaydım diyecektir. Cebrail'in ve peygamberlerin hesaba çekilmeleri. Hayvanların toprak oluşundan sonra Yüce Rabbimizin katından bir nida duyulur. Nerede levh-i mahfuz? Bu nida üzerine levh-i mahfuz derhal görünür. Onun çok muazzam bir ağırlığı vardır. Yüce Allah buyuruyor ki, Tevrat, İncil ve Kur'an'dan senden yazdıklarım nerede? Daha sonra Ruhul Emin'i bana çağırın diye emreder. Onu derhal getirirler. Hak Teâlâ Hazretleri buyurur: Ey Cebrail! Bu levh-i mahfuz benim sözlerimi ondan alıp elçilerime naklettiğini söylüyor. Doğru mudur? Cebrail cevap verir: Evet, doğrudur ya Rabbi. Allahu Teala tekrar buyurur: Yaptıklarını anlat. Cebrail aleyhisselam sözlerine devam eder. Tevrat'ı Musa'ya indirdim. Zebur'u Davud'a indirdim. İncil'i İsa'ya indirdim. Furkan'ı Muhammed'e indirdim. Ve bütün suhuf ehline de sayfalarını indirip tebliğ ettim. Sonra, ey Nuh diye bir nida duyulur. Derhal Nuh aleyhisselam'ı getirirler. Yüce Allah ona hitap ederek, ey Nuh! Bu Cebrail sana vahiy getirdiğini söylüyor, doğru mu? Nuh aleyhisselam cevap verir: Evet, doğrudur ya Rabbi. Bunun üzerine Allah tekrar nida eder. Kavminle ne gibi bir muamelen oldu? Hazreti Nuh şöyle cevap verir: Ya Rabbi, onları gece gündüz imana davet ettim. Fakat benim davetim onları haktan uzaklaştırmalarını arttırmaktan başka bir fayda sağlamadı. Allah, Kur'an-ı Kerim'de bu olayı şöyle haber vermektedir. De ki, Rabbim doğrusu ben bu kavmimin gece gündüz imana davet ettim. O sırada, ey Nuh kavmi diye bir nida duyulur. Derhal bir grup insan getirilir. Onlara denir ki, bu sizin kardeşiniz Nuh, size karşı peygamberlik görevini tebliğ ettiğini söylüyor. Acaba doğru mudur? Hep birden haber verirler. Hayır ya Rabbi, doğru değil, yalandır. O bize hiçbir şey tebliğ etmedi. Bunun üzerine Allahu Teala tekrar Hazreti Nuh Aleyhisselam'a hitap ederek, Ey Nuh! Onlara karşı tebliğ vazifeni yaptığına dair elinde bir delil var mı? Hazreti Nuh cevap verir: Evet ya Rabbi, onlar üzerine delilim Muhammed Aleyhisselam ve onun ümmetidir. Derhal Muhammed Aleyhisselam oraya getirilir. Cenab-ı Hak ona der ki, ey Muhammed, bunu tebliğ vazifesini yaptığına dair senin şahitlik yapmanı istiyor. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz onun tebliğ vazifesini yaptığına dair şehadette bulunur ve şu ayeti okur. Kendilerine yakıcı bir azap gelmeden önce kavmini uyar diye Nuh'u kendi kavmine gönderdik. Daha sonra Yüce Allah Nuh Aleyhisselam'ın kavmine şöyle buyurur. Sizin üzerinize hak vacip oldu ve üzerinize azap kelimesi gerçekleşti. Kafirler üzerine azabın gerçekleşeceğini Allah Zümer suresinde haber veriyor. Ama azap sözü kafirler üzerine hak olmuştur. Nuh kavmi kafirlerinin sorgusuz ve sualsiz cehenneme atılmaları emrolunur ve onlar ateşe atılırlar. Sonra yine bir nida duyulur. Ad nerede? Derhal Hud aleyhisselamın kavmi getirilir. Nuh aleyhisselamın kavmine sorulduğu gibi onlara da sorulur. Onlar da yine peygamberlerini tekzip ederler. Peygamberleri de yine Hazreti Muhammed Efendimiz'i ve onun seçkin ümmetini şahit gösterir. Yine Resulullah Efendimiz şahitlik eder ve şu ayeti okur. Ad kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Derhal emrolunur ve onlar da cehenneme atılır. Yüce Allah tekrar nida eder. Ey Salih! Ey Semud kavmi! Ve sonra kavim derhal getirilir. Onlar da peygamberlerini yalancılıkla suçlarlar. Salih aleyhisselam da Resulullah Efendimiz'i ve onun seçkin ümmetini şahit gösterir. Resulullah Efendimiz de şahitlik eder ve şu ayeti kerimeyi okur. Semud kavmi de peygamberleri yalancılıkla itham etti. Onlara da daha öncekilere yapıldığı gibi muamele olur ve cehenneme atılır. Diğer kavimler de aynı şekilde meydana çıkarılıp peygamberleriyle yüzleştirilirler. Kur'an-ı Kerim onların hallerini bize haber vermektedir. Ad'ı, Semud'u, Res halkını ve bunlar arasında daha birçok nesilleri de inkarcılıklarından dolayı helak ettik. Furkan Suresi 25 ve 38. Başka bir ayette Yüce Allah şöyle haber vermektedir. Sonra biz peş peşe peygamberlerimizi gönderdik. Herhangi bir ümmete peygamber geldi, her defasında onlar bu peygamberi yalanladılar. Biz de onları birbirleri ardından yokluğa yuvarladık ve onları efsane yaptık. Artık iman etmeyen kavmin canı cehenneme. Mü'min Suresi 23-44. Ve onlardan sonrakilerin haberleri size geldi mi? Onları Allah'tan başkası bilmez. Peygamberleri kendilerine mucizeler getirdi. Kur'an'ın bu beyanlarında diğer azgın kavimlerin durumlarına bir uyarı ve dikkat çekme vardır. Mesela Yari, Mari, Doha, Üsra ve benzeri kavimleri bu azgınlıklara örnek gösterebiliriz. Nihayet hitab-ı ilahi, Res ve Tubba ashabıyla İbrahim aleyhisselamın kavimlerine yönelir.
Onlar da peygamberleriyle yüzleştirilip cezalandırılır. Onların hiçbirisi için ilahi adalet terazisi olan mizan kurulmaz. Çünkü onların tartılacak sevapları yoktur. Onlar o gün Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden mahrum kalacaklardır. O gün Allah kime teveccühle baksa ve ona iltifat etse artık ona azap etmez. Daha sonra Hak Teâlâ Hazretleri Musa aleyhisselamı çağırır. O da hemen gelir. Yüce Allah şöyle hitap eder. Ey Musa! Cebrail sana risalet görevini ve Tevrat'ı indirdiğini söylüyor. Onun sana tebliğ ettiklerine şehadet eder misin? Musa aleyhisselam, evet ya Rabbi, şehadet ederim der. Bunun üzerine Allahu Teala, öyleyse şimdi minbere dön ve sana vahyedilen şeyi oku diye buyurur. O anda minber getirilir ve Hazreti Musa aleyhisselam okur. Mahşerdeki bütün mahlukat can kulağıyla onu dinler. Tevrat ilk vahyedildiği gün gibi sanki ilk defa dinleniyordu. Hatta Tevrat'ı çok iyi bilenler bile onu daha önce hiç tanımıyorlarmış gibi olurlar. Daha sonra Allah Hazreti Davud aleyhisselamı çağırır. Onu derhal getirirler. Davud aleyhisselam da sanki fırtına önünde bir yaprak gibidir. Yüce Allah şöyle nida eder. Ey Davud! Cebrail sana Zebur'u tebliğ ettiğini söylüyor. Evet ya Rabbi, şahitlik ederim. Bunun üzerine Allah, öyleyse şimdi minberine dön ve sana vahyedilen şeyi oku buyurur. Derhal minber getirilir ve Hazreti Davud aleyhisselam okur. Onun tok ve çok güzel bir sesi vardır. O sırada bir kişi Tabut-ü Sakine denilen mukaddes sandığın önünde Hazreti Davud'un sesini duyar ve hemen harekete geçerek kalabalığın saflarını yara yara Davud aleyhisselama yaklaşmaya çalışır. Nihayet ona ulaşır ve şöyle hitap eder. Zebur sana bir öğüt ve ders vermedi mi ki sen benim hakkımda kötülük düşündün? Böyle sözler söyleyerek onu susturur. İnsanlar Davud Aleyhisselam'ın durumunu görünce bütün o bekleme yerinde olanlar heyecanlanır. Sonra o kişi Davud Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hakk'ın huzuruna sevk eder. Üzerinden sır perdesi kaldırılır ve şöyle söyler. Ya Rabbi, adaletinle hükmet ve benim hakkımı bundan al. Çünkü o bilerek kasten beni helaka sürükledi. Beni savaşa gönderdi ve ben savaşta öldürüldüm. O da benim karımla evlendi. O günlerde kendinin daha başka 99 karısı vardı. Bu iddialar üzerine Allahu Teala Davud Aleyhisselam'a yönelir ve şöyle der. Dedikleri doğru mu? Bu soruya karşı Davud Aleyhisselam şu cevabı verir. Evet ya Rabbi, onun savaşta öldüğü ve dul eşiyle evlendiğim doğrudur. Cenab-ı Hakk'a karşı edebinden dolayı başı öne eğiktir. Bir yandan Allah'ın azabından korkarken diğer yandan onun vaadini ve mağfiretini ummaktadır. Bu sırada iddialarda bulunan kimse de Cenab-ı Hakk'ın lütfu ihsanını umut eder. Allah şöyle nida eder.
Ben onun yerine sana şu sarayları ve uçakları verdim. O da razı oldum ya Rabbi der. Sonra Allah Davut Aleyhisselam'a hitap eder. Hadi git, seni mağfiret eyledim. Şimdi minberine dön ve kaldığın yerden Zebur'u okumaya devam et. O da öyle yapar. Sonra Allah İsrailoğullarının ikiye ayrılmalarını emreder. Onlar da iki kısma ayrılır. Bir kısmı müminlerle beraber olur, bir kısmı da mücrimlerle beraber olur. Sonra bir münadi, Meryem oğlu İsa nerede diye seslenir. Derhal onu getirirler. Yüce Allah sorar, Ey İsa! Sen mi insanlara dedin ki, beni ve annemi Allah'tan gayrı ilah edinin? Bu soru üzerine İsa aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'ın dilediği şekilde ona hamdü sena eder, onu çok över. Sonra kendi nefsini kötüleyip hakir görerek şöyle cevap verir. Ya Rabbi, seni tenzih ederim. Benim hakkım olmayan ve bana yakışmayan bir şeyi benim söylemem mümkün değildir. Eğer öyle bir şey demişsem sen onu şüphesiz bilirsin. Sen benim içimdekini bilirsin. Bense sende olanı bilmem. Çünkü sen gaybı en iyi bilensin. Yüce Allah bu cevaptan hoşlanır ve şöyle buyurur. Bugün öyle bir gündür ki doğru söyleyenlerin doğrulukları onlara fayda verir. Sen de doğru söyledin ya İsa. Hadi şimdi minberine dön ve Cebrail'in sana tebliğ ettiği İncil'i oku. Bunun üzerine Hazreti İsa aleyhisselam, "Ey ya Rabbi" diyerek okumaya başlar. Okuyuşunun güzelliğinden dolayı bütün başlar ona doğru çevrilir. Hazreti İsa insanlar arasında onunla hükümler vermiştir. Fakat şimdi İncil'i sanki ilk defa okuyor gibiydi. Hatta rahipler de İncil'den hiçbir şey hatırlamazlar ve ondan bir ayette bile amel etmediklerini zannederler. Sonra Hristiyanlar da iki gruba ayrılır. Müminler, müminlerle beraber olurlar. Mücrimler de mücrimlerle beraber olurlar. Daha sonra Muhammed nerede diye bir nida duyulur. Resulullah Efendimiz derhal getirilir. Allah şöyle seslenir. Ey Muhammed! Cebrail sana Kur'an'ı tebliğ ettiğini söylüyor. Doğru mu? Efendimiz cevap verir. Evet ya Rabbi, doğrudur. Bunun üzerine Hak Teâlâ Hazretleri buyurur. Şimdi minbere dön ve sana vahyolunanı oku. Resulullah Efendimiz okur. Okuyuşunda bir tatlılık vardır. Okuduğu ayetlerle takva sahiplerini müjdeler. Müminlerin yüzleri güleştir. Onlar cennette müjdelenmişlerdir. Mücrimlerin yüzleri ise tozludur. Geçmiş ümmetlerin ve peygamberlerin yukarıda geçtiği gibi sorgulamalarına şu ayetler işaret etmektedir.
Elbette kendilerine peygamber gönderilenlere de, gönderilen peygamberlere de soracağız. Allah'ın peygamberleri toplayıp da size ne cevap verildi dediği gün bizim hiçbir bilgimiz yok. Şüphesiz gizlilikleri hakkıyla bilen ancak sensin diyeceklerdir. Maide Suresi 5 ve 109. Peygamberler derece itibariyle birbirlerinden üstündürler. Resulullah Efendimiz Kur'an'ı okurken ümmeti sanki daha önce hiç duymamış gibi bir vehme kapılır. Asma'i radıyallahu anh şöyle der: Ey Asma'i! Sen Allah'ın kitabını en iyi ezberleyip muhafaza eden kimse olduğunu zannediyordun. Şimdi durum nedir? Asma'i der ki, ey kardeşimin oğlu! Ben onu Resulullah Efendimiz'den dinlediğim gün zannettim ki ben onu daha önce sanki hiç duymamış gibiyim. Bütün ilahi kitapların okunmaları bitince Seradikatül Celal denilen yüce makamdan bir nida duyulur. Ayrılın bugün bir tarafa ey mücrimler! Bunun üzerine bütün mahşer halkını büyük bir korku kaplar. Melekler cinlerle, cinler insanlarla ve herkes birbiriyle karışır. Sonra bir nida duyulur. Ey Adem! Senin çocuklarından bir kısmını cehenneme göndereceğim. Hazreti Adem sorar. Kaç kişiyi ya Rabbi? Allah buyurur. Her 1000 kişiden 999 kişiyi. Yüce Rabbin ayırdığı bir avuç insandan başka kimse kalmaz. Sonra lanetlenmiş olanlar şeytanlara yakın olur. Mizanda onların günahları sevaplarından ağır basar. Şeriat hükümlerinin kendisine ulaştığı herkes için ilahi adalet terazisi olan mizan kurulur. Mizanda günahları ağır basanlar helak olacaklarını anlayınca şöyle der. Adem bize zulmetti de zebaniler bizi kakülümüzden yakaladı. Sonra Allah tarafından bir nida gelir. Bugün herkese kazandığının karşılığı verilir. Bugün haksızlık yoktur. Şüphesiz ki Allah hesabı çabuk görendir. Daha sonra çok büyük bir kitap çıkarılacaktır ki doğuyla batı arasını kaplar. O kitapta topyekün mahlukatın bütün amelleri yazılıdır. Küçük büyük her ne amel işlenmişse muhakkak orada kaydolunmuştur. Allah hiç kimseye zulmetmez. Mahlukatın amelleri her gün Allah'a arz olunur. O da yüce meleklere onu kaydetmelerini ve nüshalarını çoğaltmalarını emreder. Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Bu bizim kitabımızdır. Sizin hakkınızda gerçeği söylüyor. Çünkü biz yaptıklarınızı kaydediyorduk. Casiye Suresi 29. Sonra herkesi tek tek çağırır ve hesaba çeker. İşte o vakit ayaklar şahitlik eder, eller şahitlik eder. Hak Teâlâ Hazretleri şöyle buyuruyor. O gün dilleri, elleri ve ayakları yapmış oldukları şey sebebiyle onların aleyhinde şahitlik edeceklerdir. Nur Suresi 24. Hadis-i şerifte zikredildiğine göre bir kul Allah'ın huzuruna getirilir. Allah şöyle hitap eder.
Ey kötü kul! Sen mücrim ve asi oldun. O kul da, Ya Rabbi, ben bir şey yapmadım diye cevap verir. Bunun üzerine ona denir ki, senin aleyhinde deliller var. Daha sonra o deliller muhafız meleklerle beraber getirilir. Bu durum karşısında bana iftira atıp yalan söylediler diyerek nefsini müdafaa etmeye kalkar. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. O gün herkes gelip kendi canını kurtarmak için uğraşır. Nahl Suresi 16. O gün ağızlara mühür vurulur. Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. O gün onların ağızlarını mühürleriz. Kazandıklarını, amellerini bize elleri anlatır. Ayakları da şahitlik eder. Onun ağzından çıkan daha önceki konuşmaları da aleyhinde delil olarak şahitlik eder. Bütün bunlardan sonra artık ona emir verilir ve cehenneme atılır. O sırada bütün organları onu kınarlar ve şöyle derler. Konuşup şahitlik yapmamız bizim istek ve irademizle olmamıştır. Her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Sonra cehennemin külhanına atılırlar da ağlamak ve feryatla karşılık sesleri dalgalanır. Mümin ve müvahhid olanlar huzuru ilahiyeye arz olundukları vakit melekler onların etrafını kuşatır. Onlardan her biri aralarında şöyle konuşur. İşte bu size vaat edilmiş olan mutlu gününüzdür. En büyük korkular. En büyük korkular dört yerde olacaktır. Birincisi sura üflendiği zaman, ikincisi cehennem yerinden hareket edip geldiği zaman, üçüncüsü Hazreti Adem Aleyhisselam'ın neslinden ilk grubun sorgulandığı zaman, dördüncüsü onların cehennem mahzenine atıldıkları zaman. Nihayet mahşer yerinde cehennemliklerden hiç kimse kalmaz. Orada ancak şunlar kalır: müminler, Müslümanlar, ihsanda bulunanlar, Allah'ı hakkıyla bilenler, hakkın sadık kulları, şehitler, salihler, peygamberler, bunların arasında münafıklar ve zındıklar yoktur. Yüce Allah onlara hitap eder. Sizin Rabbiniz kimdir? Cevap verirler. Rabbimiz Allah'tır. Yüce Allah yine buyurur. Siz onu tanır mısınız? Onlar da evet tanırız derler. O sırada arşın sol tarafından öyle büyük bir melek zuhur eder ki eğer baş parmağını yedi denizin üzerine bassa deniz gözükmez. Onlara der ki Allah'ın emriyle ben sizin Rabbinizim. Hepsi birden tepki gösterir. Biz senden Allah'a sığınırız. O sırada arşın sağ tarafından da bir melek zuhur eder. O da öyle büyüktür ki eğer baş parmağını 14 denizin üstüne koysa deniz gözükmez. O da onlara der ki ben sizin Rabbinizim. Onlar da yine biz senden Allah'a sığınırız derler. Sonra Allah'ın bizzat kendisi onların tanıyıp bildikleri bir surette mekandan münezzeh olarak tecelli eder. Cenab-ı Hakk'ın kelamını duyarlar ve hepsi de secdeye kapanır. Bunun üzerine Allah şöyle nida eder. Hoş geldiniz. Sonra onları cennete gönderir. Hepsini de Sırat Köprüsü'nden selametle geçirir.